Selam arkadaşlar, nasılsınız? Ben de iyiyim çok şükür. Bugün ilçeye gidiyorum, kargolarım var. Kargolarımı teslim edeceğim. Bu arada ustam evden gelene kadar ben de sobayı yakayım diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm dükkan. Dükkanın içerisi çivi gibi sabah. Hop. Sobayı yakayım. Kuru odun da yok mübarek. Babam da kuru odun bırakmamış. Bunlara yonga diyoruz biz arkadaşlar. Bunlar nacakların saplarından çıkan yongalar. İlk başta bunu atayım da sobaya. Bu güzel tutuşturur. Şurada yok mu? Burada biraz kalınları var. Sanırsam karanlık çıkacak. Bunlar da kalınları. Bunlar da bıçak yaptıkları yongalar. Karanlık çıktı değil mi? Kapağı kapaltak. Arap. Geç. Tam yat oraya. Arap. Çantamı koklama. Yat oraya. Kapat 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 kapat. Arap gel sobanın yanına. Sobanın yanına geç. Geç azıcık ısınırsın. Geç geç. Geç sobanın yanına oğlum. Geç. Biraz daha atalım yonga. Ya çantamı koklama Arap. Sen oraya ne var orada? Var mı bir şey? Yok.
Tamam geç yat oğlum. Suyu da koyalım. Ustam, ustam elini yıkıyor arada. Suyu da koyalım. Tamam geç oğlum. Geç sobanın yanına. Geç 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 yat oraya. Arap. Yat oğlum. Oo, soba yandı. Ayakta durma, yat. Yanıma mı geldin? Ne oldu? Ne oldu? Ben gideceğim geleceğim. Hmm. Tamam. Bu arada arkadaşlar ustamın sepetine bakacağım. Bıçak sepetine. Pazara giderken götürdüğü sepete. Onu bir karıştıralım. Yokken karıştırayım. Olunca karıştırınca kızıyor, bağırıyor. Bak karıştırıyorsun bıçaklarımı diyor. Bakın sepeti burada. Şurada bir tane bıçak vardı. Size onu göstereceğim. Çok güzel olmuştu. Bakın. Arap. Oğlum keyfin iyi mi? Soba yanıyor. Arap uyumaya duruyor. Evet arkadaşlar, ustamın yapmış olduğu eğri bıçak. Bakın. Kınımız kızıl ağaçtan. Şu görmüş olduğunuz iki tanesi de kiraz kabuğu. Kiraz kabuğundan takıyoruz. Şöyle. Açalım mı? Merak ettiniz mi? Yavaştan açalım. Arkadaşlar şu, bir dakika. Şu görmüş olduklarınız nokta. Şunlar da üç oyuk. Şu üstündekileri. Görüyor musunuz? Çok güzel. Araba mı geldi? Bir dakika bakayım, geliyorum. Bekleyin. Gelmemiş gelmemiş araba.
Tam bir koleksiyonluk üründür. Bunu gerçekten ben de çok seviyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ustamla beraber bunu ölçmüştük. otuz iki santimdi toplam boyu. Çelik, makas çeliği. Sırtı da oldukça kalın, sırt kısmı. Zaten bıçakta şu sırt kısmı kalın olacak arkadaşlar. Ben kalın olduğumu çok seviyorum. Bunun gayet kalın oldu hem. Sapımız da dokça. Şöyle ele aldım mı güzel oluyor. Sap keçi boynuzu. Arkadaşlar bıçağı çıkartırken dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bu bıçağı böyle çıkartırsak, böyle çıkartırsak şurayı tamamen, şu noktayı keseriz. Bıçak almaya geliyorlar burada. Birden şöyle yapışıyorlar. Tabii biz hepsini anlatmaya çalışıyoruz. Siz açmayın diyoruz. Biz burada açalım, ilk defa gösterelim diyoruz. E bazen de meraklı olup da dinlemiyorlar bizi. Kendileri açmak istiyorlar. Açtıkları zaman da kendi kendilerini kesiyorlar. Bıçağı açarken dik- dikkat etmemiz gereken konu şu kının var ya arkadaşlar. Şu kını şöyle elimizle itiyoruz şu. Baş parmağımızla şöyle iteceğiz. Rahat açılıyor. Şöyle. Hop. Öyle açacağız. Şöyle. İterek. Baş parmağımızla iterek açıyoruz. Bir kere daha açabilir miyim? Ustamın başına çok gelmiş böyle. Fuarlara gittiği zaman elini falan kesenler. Pazara da gidiyor ya. Pazarda da diyor elini kesiyor herkes diyor. Dikkat etmiyorlar, beni dinlemiyorlar diyor. Hemen diyor açmaya kalkıyorlar diyor. O yüzden ellerini kesiyorlar diyor. Evet arkadaşlar, benim minibüs geldi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.